Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars
Sırtını göster.
Bugün Brawl Stars'ta Frank'i kasacağız arkadaşlar. Yani yani Frank'i dört yüz beş yüz kupada yapabiliriz. Ama ben en çok dört yüz kupa yapmak istiyorum. Leon'u da Leon'u da dört yüz kupa yaptım.
Ya o.
Tamam, bu bundayız işte. Ve, ve, ve yanımda da Muhammed Eren var.
Ben
Ve Muhammed Eren de bizlere, bizlerle birlikte konuşacak. Her neyse, lafı uzatmadan oyuna başlayalım. Oha, direkt. Bu arada arkadaşlar bunlar bot. Allah. Edgar. Çaktırmadan enerjiyi alalım. Eee Muhammed sen de konuşsana.
Sarı, sarı yap.
Gel gel.
Sarı lazım.
Tamam. Gel gel.
Bu bomba atıyor.
Onun
Ben az, az önce onu denedim.
en azından beşinci olduk.
Bomba.
Wow. Arkadaşlar birisiyle arkadaş olacağız. Arkadaşlar böyle beşinci de olsak olur ama ben birisiyle arkadaş olacağım böyle.
Babam geldi.
Ben böyle birisiyle arkadaş olacağım. Mesela şununla arkadaş
Şimdi.
Gel.
Kılıç yok, kılıç.
Sanırım birisiyle arkadaş. Dokuzuncu olduk. Hadi bir kere de birinci olalım. Ama sen niye konuşmuyorsun ya?
Bekle. Çok, çok. Enes abi. Yaş. Ben çantamın içinden çikolata. O ne? Bisiklet yeme. Bisiklet yemedik. Gelse boğazını kıracağım. Ben sadece çikolata yedim. Bisiklet ne diyormuş sadece oyna. Hayır.
Ya bırak yesin.
Hayır. Yes.
Arkadaşlar bu ne ya? Sekiz ya. Bir kupa.
Bu yapış. Bak bak. Bu he. Ya.
Merhaba lan millet. Merhaba. İyi. İyi.
Sen kimsin? Ya kılıç olan olur. Kılıç olan. Kılıç.
Dur.
Kılıç olan kılıç.
Dur.
Sen dur. Bu ne? Ne olursa.
Tamam arkadaşlar ikinci olduk.
Ben bisikletimi birazdan yiyeceğim. Ben bisikletimi birazdan yiyeceğim.
Ben bisikletimizi alsam niye?
Arkadaşlar birisiyle arkadaş olayım. Ee, yazık olan birisiyle.
Şaka mı? Kesin düştü. Üç tane çikolatam kalmış. Gördü. Sana paylaşmış. Ne yapayım? Benim de çikolatalarım var.
Dükkana yeni bir şey gelmiş arkadaşlar.
Muhammed'in bisikletleri kaybolmuş.